Kur'an ve sünnet bize kıyamete kadar değişik toplumlarda yaşamakta olan bize, değişik şartlarda yaşamakta olan bize, değişik problemlerle karşılaşacak olan ve karşılaşmakta olan bize hazır çözümler paketi sunmaz. Bize dinin bakış açısını öğretir. Dinin hareket etme tarzını öğretir. Dinin düşünme mekanizmasını öğretir. Dinin düşünme mekanizmasını kavramak içimizdeki sadece seçkin bir grup elit Müslümanın vazifesi falan değildir. Her Müslüman ala kaderil imkan diye bir deyim vardır ya, kendi imkanı, kendi kapasitesi kadar ilimle, tefekkürle, tefakkuhla, istidlalla, nazarla meşgul olmak da zorundadır. Siyer'i devamlı okumak gereklidir. Kur'an'ı devamlı okumak gereklidir. Yani amel diyoruz da ameller bu iki kaynaktan öğreneceğiz. Sünnetten ve Kur'an'dan öğreneceğiz. O zaman Kur'an ve sünnet bilgisinin amelle sorumlu olan herkeste kendi kapasitesi kadar, kendi imkanı kadar oluşması da dinin en temel ilkelerinden, bize yüklediği en temel vazifelerinden bir tanesidir. Aklımızdan çıkarmamak gerekir.